Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Bugün on Nisan iki bin yirmi iki Acıpayam Çiftlik Mahallesi'nde ilk defa bir ürün deniyoruz. Adaçayı dikimi yapacağız. Şu anda işçilerimiz başladı. Adaçayı dikimi hakkında size e, YouTube'da birçok araştırmama rağmen adaçayı ile ilgili herhangi bir dikimiyle ilgili herhangi bir şey bulamadım. Bir kaynak bulamadım. Onun için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Sizlere şimdi aktaracağım geri kalan şeyleri. Arkadaşlar adaçayı yaklaşık olarak otuz santim arayla biz sulu tarım yapıyoruz. Daha önce e, köy geçimini genelde tütün ağırlıklıydı bu, bu civar. Ama tabii tütünde kota herhangi bir e, şeylerden dolayı e, insanlar emeklerini kurtarmadı ve parçalı tarım arazileri olduğu için yaklaşık olarak bir buçuk iki dönümlük hep bunlarla alakalı. E, <clears throat> ondan hariç tütün dikme makinesiyle dikiyoruz. Beşli sıra dikiyoruz. Ee, bazı yerlerde su tarım olan yerlerde dörtlü, dörtlü dikim yapılıyor. Ee, bu sene ilk defa deniyoruz. Ara ara kesitlerle size yine bilgi vereceğim.
Bunu bir şeyle bağlasak olmuyor mu bunu ya? Ya senin üstündedir bu ya.